Bunun arkasında bir güç var, bir kudret var. Ya hem bu alemin mutasarrıfının, az kaldı kardeşler bitireceğim. Bu alemin mutasarrıfı, bu alemi tasarruf edenin, idare edenin, madem nihayetsiz böyle bir keremi, nihayetsiz böyle bir rahmeti, nihayetsiz böyle bir celal ve izzeti vardır. Nihayetsiz celal ve izzet edepsizlerin tedibini ister. Nihayetsiz celal, nihayetsiz celal ve izzet sahibi terbiyesiz ve edepsiz insanların cezasını ister diyor. Allah Allah. Nihayetsiz ikram, kerem, nihayetsiz ikram ister. Değil mi? Allah'ın sonsuz ismi var. Neydi? Kerim ismi. Sonsuz. Kerem ismi. Sonsuz. Ama bu dünya sonlu. Devam etmesi lazım. Bu isim nerede olacak bu? Heh, bak neydi? Bak şimdi nihayetsiz kerem ister. Nihayetsiz rahmet kendine layık ihsan ister. Halbuki bu fani dünyada, şu fani dünyada ve kısa ömürde bak Allah'ın Rahman, Rahim ve Kerim ismi bu dünyada tam olarak tecelli edemiyor. Niye? Dünya fani. Dünya fani olduğu için bu isimler burada tam olarak gözükemiyor. Neden? Fani. Fani ebede tam olarak yerleşebilir mi? Yerleşemez. Nerede yerleşmesi lazım? O baki isimler baki diyarda olması. Nerede olacak? Dünya baki değil. Dünya fani. Demek ki bu kısa ömürde ve bu kısa fani dünyada denizden bir damla gibi milyonlardan güzden, bak denizden bir damlası diyor dünyada Allah'ın Rahim, Rahman ve Kerim isminin tecellisi, Kerem isminin tecellisi diyor. Allah Allah, aman ya Rabbi ya. Demek ki biz cennete gitsek var ya kardeşler, Cenab-ı Hak cümlemize günahkarız, günahlarımız da var. Demek ki cennete gitsek var ya gözümüzü böyle Allah, fesubhanallah, öyle diyor zaten. Şeyde Haşr Risalesi'nin ilerisinde ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbe hayali gelmiştir diyor. Cennet için ya. Öyle ya. Cenneti diyor görseniz ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbe hayali gelmiştir diyor. Böyle bir aleme gidiyorsun. Dünyanın 1000 sene mesudane hayatı diyor 20. mektupta. Dünyanın 1000 sene elemsiz, hastalıksız bir hayatı cennetin bir saatine mukabil gelmeyen o cennetin dahi 1000 senesi bir saat rüyeti cemalullah'ın, Cenab-ı Hakk'ın cemalini görmeyen bir hayata gidiyorsunuz. Öyleyse diyor kabir kapısına ağlayarak değil gülerek giriniz. Cenab-ı Hak cümlemize kabir kapısına gülerek girmeyi nasip etsin. İmanla girmeyi nasip etsin.
İnşallah kardeşler. Ya demek ki burada Bediüzzaman Hazretleri bir ifade kullandı. Bak burada bir ifade kullandı. Denizden bir damla dedi bak. Denizden bir damla milyondan cüz ancak bu dünyada yerleşir. Dünyada Allah'ın isim ve sıfatlarının bir damlası da burada yerleşir ve tecelli eder. Demek o kereme, Allah'ın o Kerim ismine, o Kerem ismine layık ve rahmetine şayeste bir dar-ı saadet, ebedi bir saadet olacaktır. 2 kere 2 4 arkadaş. 5 yapmaz. Dünyada Allah'ın Kerim ismi, Rahman ismi, Rahim ismi, Rezzak ismi tecelli ediyor mu? Ediyor. Müzeyyin ismi tecelli. Öyleyse Allah'ın bu isimleri bu dünyada tam yerleşemediği için, tam tecelli edemediği için Cenab-ı Hak da bunları göstermek istiyor. Her cemal ve kemal sahibi. Madem kendi güzelliğini göstermek ister, bu dünyada tam güzelliğini gösteremiyor. Diyor ki ben bu dünyada size tam güzelliğimi gösteremiyorum. Cennette göstereceğim. Size ebedi bir diyar, ebedi bir cennet açacağım. Orada diyor güzel isimlerimi daha şaşalı bir seyrette size göstereceğim diyor Cenab-ı Hak. Ya kardeşler, Cenab-ı Hak cümlemize nasip etsin. Bak, dar-ı saadette olacaktır. Yoksa gündüzü ışığıyla dolduran güneşin vücudunu inkar etmek gibi bu görünen rahmeti inkar edebilir misin? Edemezsin. Bu görünen rahmetinin vücudunu inkar etmek lazım gelir. Çünkü bir daha dönmemek, çünkü bir daha dirilmemek üzere zeval ise, yani gitmek ise şefkati musibete, muhabbeti hırkata ve nimeti nikmete ve aklı meşhun bir alete ve lezzeti